Herkese merhabalar. Kafamın ucundakilere hoş geldiniz. Ben Şadet. Dostlarım, Romalılar. Bugün neyi konuşacağız biliyor musunuz? Bugün Türkiye'de din ve dindarlığı konuşacağız. Yani yıl iki bin yirmi beş fakat hala insanları etki altına almak için, özellikle kadınları yönetmek için çok kullanışlı bir aparat halinde bu din maalesef. Fakat insanlara sorduğunuzda çok fazla dindar olan ya da dindar olmayan insanların da aslında hiçbir fikrinin olmadığı bir konu bu. Yani gerçek anlam, anlamda hiç kimsenin gerçek bir bilgiyle konuştuğu bir alan değil. Çok dindar olan insanın da çok sınırlı bir bilgiyle aslında tamamen geleneksel bağlamda e, toplumun ona dayattığı ölçülerden dolayı dindar olan insanlar var ve bunun yanında tam zıttı yine tamamen içinde yetiştiği toplumdan kaynaklı dinden çok uzak yaşayan insanlar var. Ve bu insanların <laughs> ortak noktası din ile ilgili hiçbir şey bilmiyor olmaları. Yani kimi tamamen siyasi sebeplerden dine karşı bir tabu halindeyken kimi tam tersi siyasi sebeplerden de dindar olabiliyor. Ya da tam tersi içinde bulunduğu topluma ayak uydurmak, kendini kabullendirmek, kabul görmek, bir şekilde belki ait olma hissini pekiştirmek için insanlar dindarlık rolü oynuyorlar. Din kisvesinin altına sığınıyorlar. Öbür tarafta da yine tamamen modern görünüm olduğuna inandığı, dinden uzaklaşmayı modern bir görüntü olarak insanlar gördüğü için o alana sığınıyorlar. Daha seküler imajı, daha tamamen dinden uzak ve dine karşı bir tabu koyuyorlar. Maalesef bu iki insanın aslında baktığınızda birbirlerinden hiçbir farkı yok. Peki biz bugün neyi, hangi noktadan ele alacağız? Aslında bu ikisine çok uzak noktadan ikisini tahlil ve teşhis ederek ele alacağız. Çünkü bugün Türkiye'de hala din kanayan bir yara ve bu yara maalesef böyle devam edecek gibi görünüyor. Şimdi öncelikle Türkiye'deki Türkiye'nin geçmiş tarihine baktığımızda Cumhuriyet'ten önce Osmanlı için de yine din, tüm iktidarlar için bu arada, bunu Türkiye, Orta Doğu diye e, şekillendiremeyiz. Tüm dünya için din her zaman çok kullanışlı bir aparat haline geldi. Çok kullanışlı bir aparattı, araçtı. Şimdi e, Türkiye'nin geçmiş tarihine baktığımızda Osmanlı yine meşruiyetini aslında dinle sağlıyor, değil mi? Mesela e, kendine danıştığı baş danışmanı bile çok işte e, dini sebeplerden yahut işte İstanbul'un fethini bile dinle bağdaştırıp işte hadisle bağdaştırılıyor. Fetihler yine dinle bağdaştırılıyor vesaire. Bunun gibi uzun bir hikaye. Yahut sonrasında E, belki birazcık değişmeye başladı Cumhuriyet'le birlikte. E, işte Batı'ya ayak uyduracağız diye Fransız modernitesi tamamen alınıp kılık kıyafette değişiklikler, bir anda daha batılı anlamdaki ahlaki yaklaşımın ya da e, sanatseverliğin bizim ülkemize getirilmeye çalışması, fakat bunun e, hiçbir şekilde toplumun derinine nüfuz etmeden tamamen yüzeysel bir şekilde e, yer etmesiyle ol- olmayan ve çarpık bir modernleşme Türkiye'de vuku bulmaya başladı. Zaten farkındaysanız Türkiye dediğimizde ne tamamıyla batıdan bahsedebiliyoruz ne tamamıyla doğudan bahsedebiliyoruz. Arada sıkışmışlık e, var ve bu maalesef makro ölçüde olan bu sıkışmışlık insanları mikro ölçüde de etkiliyor. Yani bireyler de aslında böyle. Aslında hepimiz ikisinin arasında sıkışmış bir vaziyetteyiz. Dolayısıyla Cumhuriyet'ten sonra da yine insanlar her ne kadar e, dinden aslında uzaklaşsa da e, yahut e, belirli bir kesim e, ortaya çıksa da e, fakat bu toplumda çok fazla karşılık bulmadı. Yani sizin İstanbul'da yaptığınız bir iki tane değişikliğin gidip e, efendime söyleyeyim Yozgat'ta karşınıza çıkması ya da Erzurum'da karşılık bulmanız çok mümkün olmadı. Dolayısıyla bu değişim çok fazla toplumun tabanına yayılmadı. E, sonrasında ne oldu? Dinden artık insanlar dini e, şöyle bir şey var. Şimdi din dediğimiz şey, yani Türkiye'de İslam'dan bahsediyoruz. İnsanlar nasıl işte İslamiyet geldi. İnsanlar bir şekilde adapte oldular. E, sonrasında dini kimlerden öğreniyorlar? Çeşitli hocalardan yahut cemaatlerden e, belirli insanların bir şekilde çıkıp, yani bugün mesela farkındaysanız günümüzde biri çıkıp şey diyebiliyor: Ben hocayım, ben büyü yapıyorum ya da tedavi ediyorum. Yahut başka şekilde e, ben hocayım dediğinde hiç kimse e, onu sorgulamıyor. Kılık, kılık kıyafeti buna uyduğu müddetçe, uzun bir sakalı varsa yahut ne bileyim e, kadınsa eğer giyimi tamamen buna uygunsa, işte namaz kılıyorsa e, insanlar o kadar inanmaya meyilli ki, yani insanları yönlendirmek ve manipüle etmek bu noktada çok kolay bir e, hal almaya başlıyor. Şimdi ne oldu? İnsanlar dini kabullendiler. E, fakat sorduğunuzda hiç kimse Arapça bilmiyor. E, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan ülkede ben mesela hiç zannetmiyorum e, bin kişi olsun. Hani elli bin kişi olsun. Sokaktan birini çevirdiğinizde Müslümanım diyen herhangi birinin Arapça bilme olasılığı çok çok düşük. Arapça bilme olasılığını geçtim. Kur'an-ı Kerim'i açıp baştan sona e, okuma e, olasılığı da çok düşük. E, bunun yanında bir de şöyle cemaatler var. İşte e, Kur'an-ı Kerim önemli değil. Hmm, Biz kendi kitaplarımızı okuyacağız deyip mesela bir tane insanın yazdığı e, Efendime söyleyeyim on tane kitabı alıp ömür boyu bu kitabı okuyarak e, dindar olduklarını, hayatı anladıklarını, anlamlandırdıkları, en iyinin onlar olduklarını, yarın bir gün Tanrı nezdinde cennete gidecek kutsalları onların sahip olduğunu ve dış dünyadaki herkesin kötü ve günahkar olduğunu düşünüyor bu insanlar. E, sonra gidiyoruz mesela New York'a gidin. Orada New York'un ortasında yaşayan e, Yahudiler var. Şimdi hemen aklıma gelmedi onların e, cemaatlerinin adı. Mesela onlarda da telefon yasak. E, işte herkes sadece birbiriyle evlenebiliyor ya da çok çocuk doğurmaları gerekiyor. Şimdi onların e, yaptığı davranışları alın, kopyalayın, getirin İstanbul'da işte birkaç tane cemaat var. Paste yapın, yapıştırın. Aynı. Hiçbir farkı yok. Dünyanın neresine giderseniz gidin, dinin işlediği şekil bu aslında. Fakat bu insanlar bu kadar kapalı bir fanusta yaşadıkları için e, görmüyorlar, görmek istemiyorlar. Çünkü şöyle düşünün mesela, hayatınız boyunca bir şeye kendinizi adadınız ve onun için her şeyi yapıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, otuza geldiniz, kırka geldiniz. O merkezdeki şey, yani anlamlandırdığınız o ideolojiniz sizin tüm hayatınızı, ilişkilerinizi, davranışlarınızı, evliliğinizi, okulunuzu, işinizi, her şeyinizi şekillendirdi. Bir anda biri size çıkıp da hayır bu yanlış, hayır burada böyle bir eksiklik var dediğinde zaten bunu kabullenmeniz e, çok büyük bir şey olurdu psikolojik olarak. E, dolayısıyla insanlar bunu görmezden geliyorlar. Şimdi bu sadece toplum nezdinde, cemaatler bazında olan bazı ilişkiler. Yine insanların kendilerine ait hissetme, boşluktan bir şekilde kendilerini topluma kabul ettirmek için kendilerini yamamaya çalıştıkları bir alan aslında. Cemaatlerin çoğunu böyle görüyorum. Şimdi diğer bir konuya gelirsek, peki birazcık daha akıllı insanlar, yani siyasi anlamda kurnaz olan insanlar da tabii ki toplumu yönetmek için dini kullanacak. Tabii ki kendi karizmasını, kendi karizmatik liderliğini, kendi emellerini din adı altında size sunacak. Çünkü şöyle düşünün. Biri size bir şeyin kutsal olduğunu ve tanrısal bir güçten bahsettiğinde, yani insanı aşan bir güçten bahsettiğinde e, ister istemez bundan etkileniyorsunuz. Ve bunun farkında olan insanlar da sizi bu şekilde çok güzel yönetiyor. Buradan nereye geleceğim? Peki kimleri yönetiyorlar? En çok kadınları yönetiliyor, yönetiyorlar. Yine ben geliyorum, gidiyorum hep kadınlar noktasında. Çünkü günümüz dünyasında da özellikle Türkiye ve Orta Doğu bazında konuşursak kadınların en çok yıprandığı, en çok zarar gördüğü, değerinin en çok bilinmediği ve bunun üstüne de her zaman suçlanan Her konuda suçlanan e, cinsiyet de yine kadınlar oluyor. Kadınları da şöyle, sevgili artık beni dinleyen kadın dinleyicilerime özellikle seslenmek istiyorum. Lütfen siz de uyanın. <laughs> Bunu artık yani uyanmanız gerekiyor. İnsanların sizi din adı altında kendi istek ve emellerini kabul ettirmek için kullanmalarına izin vermeyin. Çünkü bilmediğiniz, Kur'an-ı Kerim'i açıp okumadığınız, Arapça bilmiyorsanız yahut ım, herhangi bir eğitim almadıysanız, hadis nedir, tarih nedir, İslam tarihi, peygamberler tarihi, bunlarla ilgili herhangi bir eğitiminiz yoksa lütfen sadece o toplumun içine doğdunuz diye, o toplumda bu normlar kabul görüyor diye kendinizi bu normlara uydurmaya çalışmayın. Anneniz sizi böyle kabullenecek, babanız sizi böyle kabulleniyor, takdir ediyor diye olmadığınız şeyler içerisinde bürünmeye çalışmayın. Çünkü günün sonunda gerçek olan bu değil. Sizin kendinizi tanımanız, kendinizi bilmeniz her şeyden önemli. İnsanların, toplumun dini sizi yönetmek için, kendi emellerine alet etmek için aslında kullandığı bir aparat olduğuna artık uyanın. Ee, bunu şuradan da aslında anlatabiliriz. Özellikle erkek egemen bir toplumda, farkındaysanız erkeklerin iktidarda olduğu toplumlarda, ailelerde zaten bu çoğunlukla böyle, dünyanın sistematiği bunun üzerine kurulu. Genelde kadınların giyimi, kadınların davranışları, kadınların hareketleri, her zaman yanlışı yapan biri varsa hep o kadın oluyor. Yani erkek ne yaparsa yapsın, kadını döverse de, öldürürse de, aldatırsa da her zaman suçlu kadın oluyor. Bu nasıl oluyor peki? Hiç düşünüyor musunuz? Neden her zaman haksız olan kadın çıkıyor? Çünkü sevgili dinleyicilerim, erkeklerin de ve toplumun da kendine bulduğu her zaman güzel bir bahane var. Din üzerinden özellikle muhafazakar çevredeki kadınlara inanılmaz bir baskı yapılıyor. Yani kadının yediğinden, giydiğinden, hareketinden, içtiğinden, saçının görünmesinden, ayak bileğinden artık uyanın. Böyle şeyler yok. Arapça bilmediğiniz, baştan sona okumadığınız, Türkçesini bilmediğiniz, araştırmadığınız, tarih bilmediğiniz, tefsir bilmediğiniz bir kitap üzerinden tüm hayatınızı şekillendirmeyin. Önce sevgili dinleyicilerim, inanmayı tercih edin. Eğer çok inanmak istiyorsanız, gerçekten inançlı biri olarak hayatınızı sürdürmek istiyorsanız ve diyorsanız ki ben tüm hayatımı buna göre şekillendireceğim, o zaman lütfen, lütfen kabullendiğiniz ve inandığınızı söylediğiniz o dini gidin, araştırın, okuyun, öğrenin ve günün sonunda sonrasında söyleyin. Sonrasında gerçekten tüm hayatınızı buna göre şekillendirin. Fakat toplumun size direttiği, örtülü olacaksın, namaz kılacaksın, Ya da herhangi kocana itaat edeceksin, seni dövse de ses çıkarmayacaksın ya da başka herhangi bir şey. Bunları sadece toplum size direttiği için yapmayın. Toplum sizi kabullensin diye kendi kişiliğinizden, kendi değerlerinizden vazgeçmeyin. Kendiniz olun. Ve biri size dini konuda herhangi bir ahkam kesmeye çalıştığında lütfen öncelikle gidin kendiniz araştırın, okuyun. Kendi kararınızı kendiniz verin. Bakın Hristiyanlıkta da, Katolikte de, Katoliklikte de, İslam'da da, Yahudilikte de, çeşitli farklı dinlerde de hep aynı yollar izleniyor. Hep aynı argümanlar kullanıyor. Siz zannediyor musunuz, zannediyor musunuz ki sadece İslam dinine mensup olan insanlar bu sizin yaşadığınız şeyleri yaşıyor? Hayır. Yahudilikte de var, Katoliklikte de var. Hristiyanlık zaten, yani Katoliklik ve Evangeliklerden bahsediyorum. Bunların hepsi bu bahsettiğim baskı ve toplumları yönetme biçimi, dini bir aparat haline getirme biçimi tüm dinlerde var. Fakat Avrupa'nın bizde, bize karşı şöyle bir avantajı var. Avrupa Orta Çağ'dan sonra artık o kilisenin her şeyi yönettiği çağdan sonra uyandı. Ve dini bir kenara bıraktı. Dini artık insanlar üzerinde bir baskı unsuru olarak kullanmıyor. Din daha çok küçük bir çevrede yaşanan ve inananların, inanmak isteyenlerin, bunu bir tercih olarak yaşayanların, bakın baskı ve doğuştan e, öğrendiği şeyler olarak değil, bir tercih olarak yaşayan insanların e, uyum sağlayabileceği bir mekanizma haline getirdi. Fakat bugün Türkiye'de hala din kız çocuklarını baskılamakta, kız çocuklarının yaşamlarını engellemekte, kız çocuklarının hayallerini engellemek için kullanılan bir aparat haline geldi. Ve yalan yanlış, hiç kimsenin sen saçını örtmelisin dediğinde on beş on sekiz yaşında kızların hiçbirinin ben açıp Kur'an-ı Kerim okuduğunu, neden böyle bir kurala uymak gerektiğini hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Bilmediğiniz şeyleri yapmayın. Lütfen. Eee Kadınlar üzerine bu konuyu çok konuşmak istedim. Fakat işin diğer tarafı tabii ki de erkekler açısından da din, din ve dini değerlere bakacak olursak maalesef toplumun en kaymaklı tabakası yine erkekler oluyor. Erkeklerin dini anlamda uyması gereken herhangi bir kural yok. Belki bir cuma namazına giderse, ki o da alkışlanıyor artık günümüzde cuma namazına giden bir erkek. E, onun dışında kılık kıyafette, herhangi bir tavır ve davranışta, E, muhafazakar çevrelerde de böyle. Çok inançlı insanlar da erkeklerin yaptığı, isterse zina yapsın, İslam dininin bakış açısına göre söylüyorum, İsterse karısını aldatsın, ne yaparsa yapsın günün sonunda o erkek kendini onda meşru bir şekilde haklı çıkarıyor. İşte şöyle bir uydurma da var bu arada. Dört tane de e, evlenebilirim. Dört tane eşim olabilir. İki eşim olabilir.
<laughs> Bir de insanlar kendilerini, erkekler özellikle böyle sözde dindar erkekler kendilerini o kadar güzel kandırıyorlar ve o kadar güzel e, kadınları da buna alet ediyorlar ki düşünün ki günümüzde hala iki eşli yaşayan, üç eşli yaşayan insanlar var. Siz zannediyor musunuz ki bu insanlar sizden çok uzakta? Hayır, bu insanlar sizin çevrenizde, bu insanlar toplumun içerisinde. Nikahsız birliktelik yaşıyorlar. Fakat kendilerini toplumun en üst tabakasında görüp hala insanlara din satıyorlar ve siz de farkında olmadan, kadınlara sesleniyorum, bu insanlara uyum sağlıyorsunuz ve ayak uyduruyorsunuz. Aslında bunlar tamamen yine söylediğim gibi kendi yaptıkları çirkinlikleri örtbas etmek için kullanılan bir aparat. Lütfen, bu böyle şey gibi oldu, ulusa sesleniş. <laughs> Lütfen e, bu dini artık bir aparat olarak, bir araç olarak, bir baskı unsuru olarak bize zerk etmelerine, dayatmalarına e, izin vermeyelim. Çünkü sizin o dindar diye gördüğünüz insanlar, inanın kapalı kapılar ardında din satan, özellikle çok fazla din konuşan, Allah'tan bahseden, namazdan bahseden o insanlar, sözde başörtüsüne çok değer veren o insanlar, kapalı kapılar ardında o kadar inandıkları dine aykırı hareketlerde bulunuyorlar ki. Ve günah çıkarmak için bir de benim en çok e, güldüğüm, beni <laughs> içten içe kahkahalara boğduran bir olay. Mesela bu tarz çok dindar ve zengin olan insanların e, yaptığı bir günah çıkarma metodu var. Tıpkı bu e, Hristiyanlıktaki insanların gidip e, adı neydi? E, kiliseden bir kağıt alıyorlar günahları karşılığında. Hani tövbe ediyorlar, para ödüyorlar filan. Bu günümüzdeki Türkiye muhafazakarlığında da çok mevcut. Erkekler özellikle bunu yapıyorlar. İşte çeşitli günahların hepsini e, işledikten sonra günah çıkarma adı altında sözde çok dindar olan insanlara yardım ederek kendi günahlarını e, temize çıkarmaya çalışıyorlar. İşte ne bileyim, hafız olan insanlara, Kur'an-ı Kerim okuyan küçük çocuklara, okulunu bırakmış, aslında tüm hayatını bir hiç uğruna bir noktada adamış insanlara e, getirip işte e, yardımlar yaparak kendi günahlarını teke, temize çıkarmaya çalışıyorlar. Yani düşünsenize mesela yirmi birinci yüzyılda artık biz hala insanlar rahibe gibi hayat yaşamayı övüyorlar. Bir rahibe gibi yaşamayı insanlar bir başarı olarak görüyor. Bir manastıra kendini kapatmayı, tamamen hiçbir şey işlevsiz olarak tamamen bütün gün hiç anlamadığı bir kitabı bülbül gibi tekrar ve tekrar okumayı bu insanlar bir başarı olarak görüp ve tebrik ediyorlar. Düşünün, hiç anlamadığınız bir metni ezberliyorsunuz, bülbül gibi sürekli tekrarlıyorsunuz ve bundan dolayı başarılı addediliyorsunuz. Fakat o kitabın içerisinde yazanlarla ilgili en ufak bir fikriniz yok. Öğrendikleriniz tamamen sınırlı bir bilgiden ibaret, gerçek bir bilgi de değil, sertifikası olan herhangi bir bilgi de değil, kulaktan dolma bir iki kitaptan edindiğiniz bilgilere göre tüm hayatınızı şekillendiriyorsunuz.
Lütfen özellikle kız kardeşlerim uyanın. Size bunu yapmalarına izin vermeyin. Çünkü hiçbir zaman için sizin doğuştan sahip olduğunuz bilgiler, düşünceler, içine doğduğunuz toplumdan edindiğiniz deneyimler aslında size ait değil. Size ait olan şeylerin peşinden gidin. Size ait olanı bulmak için de biraz acı çekmeniz ve çabalamanız gerekiyor. Doğruya ulaşmak, kendi doğrularını bulmak dünyadaki en zor süreçlerden biridir. Bu sebepten dolayı ki tasavvufta insanı kamil vardır. İnsanın artık yoğrulup yoğrulup yoğrulup, değil mi? kırk yaştan bahsedilir her zaman. Neden? Çünkü insanın artık en güzel noktaya ulaştığı, artık aklının hakikaten doğrulara ulaşmaya başladığı nokta da odur. İnsanı kamil olduğu nokta. Dolayısıyla acı çekmekten, yeni şeyleri öğrenmekten, konfor alanınızdan çıkmaktan, doğrularınızın değişmek, değişmesinden korkmayın. Asıl korkutucu olan bir, e, yalan uğruna, bir yanlış uğruna bütün hayatınızı heba etmeniz ve gerçek olmayan, tamamen toplumun ve etrafınızdaki insanların size direttiği o hayatı yaşamanızdır. E, bu biraz böyle şey gibi oldu, manifest gibi oldu. <laughs> Fakat benim için çok önemliydi. Umarım, e, dinleyenler de bundan biraz olsun, e, nasıl söyleyeyim, kız kardeşlerim, özellikle kızlardan bahsediyorum yani, kendilerine bir pay çıkarmışlardır. Bugünkü podcast'imiz de buraya kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.